Bir kuşa yem vermişsindir pencerenin önüne kış günü. O hayvan gitmiştir, yavrularına kusmuştur ağzındaki yemi. O günahsız küçücük küçücük sırtında tüy bitmemiş kuş yavruları, sen onu görmesen de bizim karnımızı doyuran anneme şu buğdayları veren o kişiyi affet ya Rabbi diye bilmediğin yerde dua alıyorsun belki. İyilik edin. Allah bunu vallahi boşa çıkarmaz. Billahi boşa çıkarmaz. Birinin duası gelir size.
Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bu videomda da sokak kedilerini besleyeceğiz. Bakalım nasıl yiyecekler? Açlar mı? Bence çok açlar. Onları beslememiz gerekiyor. Bol bol besleyici pahalı sokak mamalarından aldık. Şimdi kedilerimizi beslemeye gidelim. Arkadaşlar kedileri görüyor musunuz bilmiyorum ama hemen anladılar galiba mama olduğunu. Bir tanesi yaklaştı bile şurada. Ulan siz bal kafalar, bal bal bal. Nasıl anladınız bende mama olduğunu ya? Gel. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Şu an sallamıyor beni ama mamayı açayım nasıl geleceksin ha? Dur bekle, şunlara mamayı açalım biraz önce sabırsızlanmasınlar. Evet, mamayı koydum şuraya. Şu an hala bekliyorlar. Gel. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Bıraksak mı yesinler diye bu bal kafalar. Bal kafa gel. Anca kaşınıyorlar ya. Tam mamayı ben buraya koydum. Tamam. Buradan alıp yersiniz. Anlaştık mı? İnşallah anlaştık. Bence anlaştık. Bunlar çok aç zaten. Gelir yerler bunu. Hadi ben gidiyorum. Bir tane daha bal kafa geldi. Gel buraya. Gel. Mama vereceğim sana. Piş, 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 piş. Gel bakalım. Bak bir tane daha geliyor. Sen de gel bakayım. <laughs> Eşek sıpaları. Tamam gel gel. Gel buraya koyacağım gel. Gel. Piş, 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 piş. Bak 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 bak. Sen de ye. Bak burada. Gel al. Al. İlla önüne mi koyacağız seni? Bu kadar lüks olma al. Şöyle biraz uzaktan çekeyim size. Ah. Evet. Bizim fındık kurtları yiyor. Afiyet olsun. Nasıl yiyor ya? Siz bu kadar acıktınız mı? Dur sana biraz daha vereyim. Dur. Bal kafa. Sen bayağı yemişsin. Çok mu acıktın sen? Korkma gel al. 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 Oy. Amma korkaksın sen. Tamam korkma. Bak bu hiç korkuyor mu? Bak nasıl sevdiriyor.
Sen çok korkaksın. Niye bu kadar korkuyorsun? Ama acıkmışsın. Keşke su da getirseydik ya. Siz susamışsınız da. Ama işte su koyacak kap yok, su yok. Şu anda bunları veremiyoruz size. Suyu da başka bir yerden bulmanız gerekiyor. Anlaştık mı? Bak bakayım. Ne kadar güzel gözlerin var senin öyle. Ne kadar iyi maşallah. Tosun tosun. Hadi size afiyet olsun. Ben gideyim diğer kardeşleri de besleyeyim, olur mu? Görüşürüz sonra inşallah, olur mu? Anlaştık mı? Bence anlaştık. Biraz daha vereyim sana. Sen çok acıkmışsın. Sana da vereyim. Al bakayım. Sana da vereyim. Al bakayım. Şimdi ben gidiyorum. Hadi size afiyet olsun. Evet dostlar, burada da bu minik canlara yemek veriyoruz. Anneli, oğullu ve anneli kızlı diyelim. Tam cinsiyetine bakamadım. Mama verdik, höp höp yiyorlar. Çok mu acıktınız siz? Şu minnoğa bak ya. Minicik olmasına rağmen nasıl yiyor? Sesi dinleyin. Çok mu acıktınız? Ha? Yine vereyim mi? Var mı daha yavrum? Vardı bir tane daha, o nerede? Bilmiyor musun? Dur biraz daha vereyim. Sen biraz daha acıkmışsın. Bu kadar size yeterli değil. Çünkü iki kişisiniz siz. Biraz daha verdim. Nasıl tadı? Güzel mi? Nasıl yiyor? Nasıl? Küçücük ama nasıl yiyor ya? Tipe bak. Bal kafa. <laughs> Hadi size afiyet olsun. Ben diğer canlara da yemek vermeye gidiyorum. Tamam mı? Yine görüşürüz, olur mu? Hadi bay bay. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Ha? Mama mı vermeyi istiyorsun? Konuşamadım bak ya. Mama mı istiyorsun? Gözlere bak ne kadar güzel ya. Gel sana mama vereyim biraz. Gel. Gel. Hoppa. Ye bakalım. Acıktın mı? Oh. Yarasın. <laughs> Tadı nasıl? En kalitelisinden aldım ya. Gel gel. Eşek sıpası burada gel. Bak burada. Ye. En kalitelisi bu, biliyor musun? En iyi markadan aldım. Neden? Güzel mamalar ye diye aldım. Yiyin diye aldım. Diğer kardeşlerine de verdim. Zaten bitirdik artık mamayı. Kalmadı. Ah. Şu son şeyleri de dökelim. Al bakalım. Al biraz daha. Nasıl? Tadı nasıl? Beğendin mi? Ah. Ben gidiyorum. Afiyet olsun. Bir daha gelince yine görüşelim, olur mu? Peki hadi. Görüşmek üzere. Sevebilir miyim kafanı? Korkuyor musun? Tamam peki. Hadi görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Merhaba. Merhaba. Dur sana mama verelim. Bekle. Şuraya üç dört tane bıraktım ama çok az kalmış, anlamadı mama olup olmadığından. Doğru, haklısın. Bence de yok. Ben de anlamadım. <laughs> O kadar mamayı ben de yemem ama var. Neyse, bizi takmıyor, gitti bu. Bugünkü videomuz böyle olsun arkadaşlar. Yani beş altı tane kediyi besledik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.